Sevgili koçlar, bu hafta itibariyle Kova burcunda oluşan bir dolunay var. Dolunayın etkisi hafta itibariyle başladı. Geçtiğimiz hafta aslında etkisi altına almaya başladı sizi. Ama pazartesi itibariyle duygusal durumunuz, özel hayatınız, gözünüzün açılması, dolunayla birlikte hayatınıza yeniden bir renk gelmesi söz konusu olacak. Bu dolunay çok etkili. Bu dolunay bütün dengeleri değiştirecek. Özellikle mali konulardaki problemlerinizi ya hep ya hiç diyeceksiniz. Belki bir kumar edasında girişimlerde bulunacaksınız. Ama gözünüzü dört açarsanız, iyi bir hamle yaparsanız bu dolunay size etkisini çok güzel gösterecek. Özellikle mali konularda zirveye ulaşabilirsiniz. Elinizden çıkartmak istediğiniz mallarınız ya da büyümek, yeni anlaşmalar yapmak için güzel bir dolunayla karşı karşıyayız. Riskleri var. Riskli bir dolunay ama bence dolunayın etkisini olumlu şekilde çevirebilirsiniz sevgili koçlar. Özel hayatınızla alakalı bu hafta ilişkiler başlayacaksa dolunay zamanları hep söyleriz biliyorsunuz ki bu tutulmalarda ilişkiler tutulup kalır ve büyümeye başlar. Özellikle bu dolunayda karşınıza çıkan kişileri iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Tabii ki ay burcunuz ve yükselen burcunuzla ilgili videolarımıza göz atmayı unutmayın. Oradan da küçük tüyolar alabilirsiniz.